Bu dersimizde direksiyon sistemi modülünün konularından olan direksiyon sisteminin parçaları konusunu işleyeceğiz. Direksiyon sistemindeki yönlendirme hareketleri direksiyon simidi, direksiyon mili, direksiyon dişli kutusu ve direksiyon bağlantı kolu yardımıyla ön tekerleklere iletilmektedir. Bu parçalar aracın tipine bağlı olarak farklılık gösterebilmektedir. Direksiyon simidinin dairesel hareketini direksiyon dişli kutusuna ileten parça, şekilde de görüldüğü gibi kramiyer pinyon tipi direksiyon dişli kutusunda pinyon dişli ve döner bilyeli somun tipi direksiyon dişli kutusunda ise sonsuz vidadır. Direksiyon simidinden tekerleklere kadar uzanan bütün parça ve bağlantılar direksiyon sistemini oluşturmaktadır. Direksiyon sistemi, direksiyon simidi, direksiyon dişli kutusu, rotlar, direksiyon deve boynu kolları ve tekerleklerden meydana gelmiştir. Buradaki görselimizde direksiyon sistemini oluşturan parçalardan uzun ara rot, kısa rot, deve boynu, direksiyon mili mafsalı, avare kol ve komuta kolu yani pitman kolu görülmektedir. Buradaki görselimizde de direksiyon simidinin parçalarından olan direksiyon simidi görülmektedir. Direksiyon simidi vasıtasıyla direksiyon milinin dönmesi sağlanarak aracın sürüş yönü belirlenmektedir. Direksiyon simidi ayrıca sürücüye sabit sürüş ve viraj tutuşu için direksiyon hissi ve emniyetli kullanım sağlamaktadır. Direksiyon simidi daha çok hafif metal alaşımlarından yapılır. Üzerine örtü malzemesi kullanılarak sürücünün daha iyi bir şekilde direksiyon simidinin kavraması sağlanır. Günümüzdeki araçların kumanda panelleri de direksiyon simidi üzerine taşınmıştır. Bu da sürücünün fonksiyon düğmelerine daha rahat ve trafik seyri için daha güvenli bir şekilde erişmesine imkan tanımaktadır. Sürüş esnasında tekerleklerin aşağı yukarı hareket etmelerine rağmen direksiyon simidinin hareketi çeşitli tipte bağlantı ve mafsallarla ön tekerleklere aktarılmaktadır. Mafsal ve bağlantılardaki tasarımın uygunluğu ölçüsünde sürüşte istikrarlı olacaktır. Buradaki görselimizde direksiyon mili çeşitleri görülmektedir. Direksiyon milleri yapısal fonksiyonları itibariyle iki gruba ayrılmaktadır. Bunlar konvansiyonel, ayarlanmayan sabit direksiyon milleri ve öne arkaya ayarlanabilen direksiyon milleridir. Direksiyon milinin görevi direksiyon simidinden direksiyon dişli kutusuna güç aktarımını sağlamaktır. Direksiyon milini korumak için bazı araçlarda direksiyon mili bir direksiyon kolonu borusu ile kaplıdır.
Buradaki görsellerimizde direksiyon mil kovanı ve öne arkaya ayarlanabilen direksiyon mili görülmektedir. Direksiyon mili ve etrafını saran direksiyon kolon borusu, direksiyon sütunu ya da direksiyon mil kovanı olarak adlandırılmaktadır. Direksiyon mili aracın gövdesine tespit edilmiş olan direksiyon kolonu borusu ile desteklenmektedir. Direksiyon sütunu, direksiyon simidinin hareketini direksiyon kutusuna ileten ana direksiyon mili ile bu mili gövdeye bağlamaya yarayan kolon borusundan oluşmaktadır. Buradaki görselimizde katlanabilir ve teleskopik direksiyon kolonu görülmektedir. Direksiyon kolonu üzerinde bulunan darbeyi sönümleme mekanizması herhangi bir çarpışma anında sürücünün zarar görmesine neden olabilecek darbeleri emmektedir. Kolon gövdeye kırılabilir bir braket ile bağlanmıştır. Bir darbe geldiğinde bu braket kırılarak darbeyi sönümler. Teleskopik direksiyon milleri kaza anında sürücüye zarar vermeyecek şekilde darbeleri kendi üzerine alarak iç içe girme veya katlanma şeklindeki fonksiyonunu yerine getirirler ve dolayısıyla darbe anındaki enerji sönümlenmiş olur. Buradaki görselimizde enerji yutucu direksiyon mili görülmektedir. Direksiyon mili özellikle önden çarpmalarda sürücüyü sıkıştırarak karın ve bacak bölgelerinin zarar görmesine sebep olmaktadır. Kaza esnasında ya sürücü direksiyona çarpmakta ya da direksiyon mili taşıt içine doğru ilerlemektedir. Bu nedenle taşıt içine ilerlemeyecek miller tasarlanmaktadır. Bu tip direksiyon mili yan çarpmalarda ve devrilmelerde önemini yitirmektedir. Şekilde de görüldüğü gibi direksiyon ana mili direksiyon dişli kutusuna kayıcı mafsal veya mafsal istavrozu ile bağlanmıştır. Böylelikle yoldan direksiyon kutusu vasıtasıyla gelen titreşimler direksiyon simidine azaltılmış bir şekilde iletilmektedir. Buradaki görselimizde direksiyon rulmanı görülmektedir. Direksiyon rulmanlarına direksiyon bilyesi de denilmektedir. Direksiyon milinde kullanılan bilyeler mil ile gövde arasında yataklık yaparak direksiyon milinin kolayca dönmesini ve aşınmamasını sağlarlar. Direksiyon bilyesi yani rulmanı küresel bilye yapısına sahip olup mil ve mil üzerindeki yatağa gelecek şekilde konumlanmıştır. Buradaki görsellerimizde de çeşitli direksiyon burçları ve direksiyon tıkırtı burcu görülmektedir. Direksiyon sisteminde kullanılan burçlar elastik malzemelerden yapılırlar. Bu malzemeler mil ile gövde arasına yerleştirilerek sisteme yataklık yaparlar. En önemli özellikleri aşınmayı kendi üzerlerine alarak milin aşınmasını önlemektir. Mile nazaran maliyetleri çok düşüktür.
Direksiyon sistemlerinde kullanılan burçlar genellikle kramiyer mili ile direksiyon kutusu gövdesi arasında kramiyer miline yataklık yaparak milin doğrusal hareketini kolaylaştırmak, aşınmasını en az seviyeye indirmek ve sessizliği sağlamak için kullanılırlar. Tıkırtı burcu direksiyonun sağa ve sola dönmesiyle oluşan sesleri ortadan kaldırmak için kullanılır. Buradaki görselimizde direksiyon amortisörü görülmektedir. Direksiyon amortisörü şasi ve direksiyon bağlantıları arasına bağlanarak direksiyon simidine tekerleklerden aktarılan titreşim ve yol darbelerini sönümler. Buradaki resmimizde de komuta kolu yani pitman kolu görülmektedir. Komuta kolu direksiyon dişlisinin hareketini kısa rota aktarmaktadır. Kolun daha büyük ucu direksiyon dişlisinin sektör miline ince frezeli diş ile geçmiştir ve bir somun ile bağlanmıştır. Kolun küçük ucu ise kısa rota küresel mafsal ile bağlanmıştır. Buradaki görselimizde de uzun ara rot, kısa rot ve deve boynu ve bunların araca bağlanış şekilleri görülmektedir. Uzun ara rot komuta kolunun hareketini rotlara aktarmaktadır. Komuta kolu ve rotlara bağlanmıştır. Uzun ara rot avare kola da bağlıdır. Kısa rot komuta kolunun sağ ve sola hareketini ileri ve geriye aktaran bir bağlantı gibi çalışmaktadır. Komuta kolunu deve boynuna bağlar. Deve boynu ise kısa ve uzun rotların hareketlerini direksiyon mafsalına aktarır. Buradaki görselimizde rot başı ve rot başının deve boynuna bağlanışı görülmektedir. Rot, mafsallar arasındaki mesafenin ayarlanmasını sağlar. Kramiyer ve döner bilyeli direksiyonun üstündeki ayar borusunun içine vidalanmıştır. Rot başları rotların ucuna bağlanarak deve boynunu ve uzun ara rot ile rotları birleştirir. Buradaki görsellerimizde çeşitli direksiyon mili mafsalları ve avare kol görülmektedir. Direksiyon millerinde kullanılan mafsallar, direksiyonun dairesel hareketiyle oluşan direksiyon milinin hareketini yaklaşık 30 derecelik açılarla değişik yönlere iletilmesini sağlarlar. Şekilde görülen avare kol ise uzun ara rotun bir ucuna desteklidir ve uygun konumda uzun ara rotun hareketini sınırlamaktadır. Avare kolun mili gövdeye bağlanmıştır. Diğer ucu bir döner bağlantı ile uzun ara rota bağlanmıştır. Direksiyon sistemini oluşturan parçaları anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.